Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Bugün inşallah otuz üçüncü sözün yirmi yedinci penceresinden okuyacağız. yirmi yedinci pencere. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ve görüyoruz ki en âlâ bir sebep, en adi bir müsebbebe kuvveti yetmiyor. Demek esbab bir perdedir. Müsebbepleri yapan başkadır. Evet, kainatta esbab ve müsebbebat. Esbab nedir? Sebeplerdir. Havadır, topraktır, sudur, güneştir veya daha küçük dairede bileşiklerdir, elementlerdir veya zerrattır. Hepsi esbaptır. Müsebbebat da bu zahiri sebeplerin neticesinde ortaya çıkan sanat eserleridir, müzeyyenattır, değil mi? O süslenmiş e, neticelerdir. Bunlar ikisi arasındaki münasebeti nazara veriyor ve esbabın adi, aciz, zayıf olduğunu ve müsebbebatın da sanat eseri olduğunu, süslendirilmiş olduğunu, aynı zamanda müsebbebata takılan gayeler ve faydaların da olduğunu ve bu gayeleri, bu faydaları, bu neticeleri görerek iş yapanın da ancak Cenab-ı Hakk'ın olduğunu, bu sebeplerin sadece bir perde olduğunu nazara veriyor bu pencerede Bediüzzaman Hazretleri. Okudukça inşallah bu manayı e, görmüş olacağız. E, misallerden devam etmiş olalım. Mesela hadsiz masnuattan yalnız cüz'i bir misal olarak insanın başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz. Hadsiz masnuattan, sanat eserlerinden yalnız cüz'i bir misal olarak insan başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz. Yani hıfz kuvveti, insanın hayatında geçirdiği şeyleri, hadiseleri, sonra bilgileri kaydettiği beynin veya hafızanın o kısmı diyelim yani. Buraya bakıyoruz, ne görüyoruz? Görüyoruz ki öyle bir cami kitap belki kütüphane hükmündedir ki bütün sergüzeşti hayatı içinde karıştırılmaksızın yazılıyor. Öyle bir cami kitap, birçok şeyi içerisinde cem eden, toplayan bir kitap. Belki kütüphane hükmündedir ki, değil mi? Bir kısmı da belki kütüphanelerce bilgiyi ne yapıyor? Okuyor, oraya Cenab-ı Hak kaydediyor, alıyor. Bütün sergüzeşti hayatı, hayatında geçirdiği serüvenler, olaylar, hayat hikayesi veya bilgiler içinde karıştırılmaksızın yazılıyor. Acaba şu mucize-i kudrete hangi sebep gösterilebilir? Peki bu nedir? Bir kudret mucizesidir. Buna hangi sebep gösterilebilir? Telafifi dimağiye mi? Basit, şuursuz hüceyrat zerreleri mi? Tesadüf rüzgarları mı? Değil mi? Yani burada verilen misal de hakikaten can alıcı bir misal. Çünkü tabiatperest olan itikatsız insanlar genelde vücudun faaliyetlerini beyne vermeye çalışıyorlar. Yani ruhu da kabul etmedikleri için. Bundan dolayı inkara sapıyorlar. Sanki böyle beynin kendi başına çok güzel neticeler aldırabilecek, sonra çok güzel faydaları, gayeleri düşünebilecek bir kuvveti var gibi düşünüyorlar. Halbuki beynin kendisi de bir perdedir. Beynin vücuda gelmesi de yani bu burada bahsettiği zahiri sebeplerdir. Telafifi dimağiye, beyindeki lifler, kıvrımlar mesela böyle güzel neticeyi aldıramaz. Yani ona bir hafıza kuvveti verdiremez. Veya basit şuursuz hüceyrat zerreleri, basit, sıradan, şuursuz, farkında olarak hareket etmeyen hücre atomları, hüceyrat zerreleri de bu neticeyi veremez, değil mi? O beyne, o kompleks yapıya neyi veremez? Bu kadar neticeleri düşünecek bir farkındalık, bir bilinç mesela vermesi muhaldir. Çünkü o esbabın kendisi aciz, kendisi adi. Bunları zaten biraz daha misallendirecek, açacak. İnşallah misallerde daha iyi göreceğiz. Veya tesadüf rüzgarları da o güzel neticeyi almayı ne yapamaz? Bu noktaya kuvveti yetmez. Halbuki o mucizeyi sanat, sanat mucizesi, kuvve-i hafıza, yani tamamını da demiyoruz, beyindeki bir kısım olarak diyelim yani kuvve-i hafıza. O mucize-i sanat öyle bir zatın sanatı olabilir ki, beşerin haşirde neşredilecek büyük defteri amalinden muhasebe vaktinde hatıra getirilecek ve işlediği her fiilleri yazıldığını bildirmek için bir küçük senet istinsah edip yazıp aklının eline verecek bir sani hakimin sanatı olabilir. Peki bu sanat eseri kime ait olabilir? Öyle bir zat ki, öyle bir zatın sanatı olabilir ki beşerin haşirde neşredilecek büyük defteri amalinden muhasebe vaktinde. Değil mi? Herkes haşirde bir araya toplanıp tekrardan diriltilip hesap verecek, değil mi? Amel defterleri önüne konacak. Herkes orada ne, ne yaptığını görmüş olacak. Ama aynı zamanda nedir o kuvve-i hafıza da bir nevi şehadet edecek. Yani yaptığını hatırlayacak. Evet ben yaptım ve yapması gereken bir şeyse yapmamışsa evet ben yapmadım diyecek yani. Değil mi? Onun bir nevi ikinci bir defteri gibi yani. Yazıp aklının, bak bir, bir küçük senet istinsah edip yazıp aklına verecek bir sani hakimin sanatı olabilir. İşte beşerin kuvve-i hafızasına misal olarak bütün yumurtaları, çekirdekleri, tohumları kıyas et.
Beşerin kuvve-i hafızasına misal olarak bütün yumurtaları, çekirdekleri, tohumları kıyas et. Yani bunlarda da ne var? Hepsinde bir muhafaza, bir kaydedilme var yani, değil mi? Belki Cenab-ı Hak dünyada bu kanunu neslin devamı için koymuş olsa da neyi gösteriyor? Hıfz kanunu onları muhafaza ediyor. Bir nevi sonraki nesle aktarıyor. Demek ki Cenab-ı Hak nasıl ki onları muhafaza ettiği gibi insanın da amellerini muhafaza ediyor veya hafızasında da hayat hikayesini, geçirdiği şeyleri, yaptığı amellerini yazıyor. Yani misal olarak da bize onu gösteriyor yani. Ve bu cami küçücük mucizelere, sair müsebbebatı da kıyas et. Çünkü hangi müsebbebe ve masnuğa baksan o derece harika bir sanat var ki değil onun adi basit sebebi, belki bütün esbab toplansa ona karşı izhar-ı aciz edecekler. Yani hangi müsebbebe, hangi neticeye, sanat eserine baksan o derece harika bir sanat var ki değil onun adi sıradan basit sebebi, belki bütün esbab toplansa, bütün sebepler toplansa ona karşı izhar aciz edecekler. Yani aczini ilan etmiş olacaklar. Mesela büyük bir sebep zannedilen güneşi, evet, büyük bir sebep zannedilen güneşi ihtiyarlı, şuurlu farz ederek ona denilse bir sineğin vücudunu yapabilir misin? Elbette diyecek ki Halık'ımın ihsanı ile, yaratıcımın ihsanı ile dükkanımda ziya, renkler, hararet çok, ışık, renkler ve sıcaklık, hararet çok. Fakat sineğin vücudunda göz, kulak, hayat gibi öyle şeyler var ki ne benim dükkanımda bulunur ve ne de benim iktidarım dahilindedir. En büyük sebeplerden biri addedilen güneş böyle. Toprak olsa, su olsa, değil mi, hava olsa hepsi dahi aynı şeyi söyleyecekler. Dükkanımızda bu yok, ne yok? Hayat yok, görmek yok, kulak yok, işitmek yok. Hepsi aczini ilan edecekler. Demek ki bunlar nedir? Bir perdedir. O zaman perdenin arkasına bakmak lazım. O perdeyi işlettiren zatı tanımak lazım. Hem nasıl ki müsebbepteki harika sanat ve tezyinat, harika sanat ve tezyinat, zinetlendirmek, süslendirmek, esbabı azledip müsebbibül esbab olan vacibül vücuda işaret ederek, yani sebeplerin yaratıcısı olan Cenab-ı Hakk'a işaret ederek ve ileyhi yurca'ul emru kulluh sırrınca ona teslimi umur eder. Nasıl ki sanat eserlerindeki, yani müsebbepteki işte süslemeler, ince sanatlar, harika sanatlar ne yapıyor? Esbabı ortadan kaldırıp Cenab-ı Hakk'a işaret ederek işi ona bırakır, ona teslim eder, teslim umur eder. Öyle de müsebbebata takılan neticeler, yani evet sanat eseri var. Bir de bu sanat eserine takılan neticeler Faydalar var, gayeler var. Yani göz var, göze göre güzel manzaralar var. Gözün görmesi için hariçte yaratılan ışık var. Veya insanın tefekkür edebilmesi için o gözün görmesi gerekiyor, değil mi? Veya işitmek, konuşmak, yani insana bakan tarafıyla düşünsek yani hani böyle hepsi bir vazife yapıyor yani. Böyle sadece bir kuru bir sanat gibi değil yani. Bir, sadece diyelim bir sanat olsun ama hiçbir işlev yapmıyor yani. Kendi yerinde duruyor. Evet deriz sanat eseri güzel, içinde işliyor ama nedir? Hiçbir faydası, gayesi, neticesi olmazsa değil mi? Yine nakıs oluyor. Halbuki bu sanat eserlerine takılan gayeler, faydalar, neticeler var. Şimdi sadece değil mi göz kulak özelinde değil. Mesela şimdi yağmur örnek verecek. Bakalım yağmurda nasıl oluyor? Halbuki görüyoruz vücuda gelen her mahluk bir gaye değil, belki çok gayeleri, çok faydeleri, çok hikmetleri takip ederek vücuda geliyor. Demek bir Rabb-i Hakim ve Kerim o şeyleri yapıp gönderiyor. İkram etmek isteyen, hikmet sahibi bir zat o şeyleri yapıp gönderiyor. O faydeleri onlara gayeyi vücut yapıyor. Vücudunun gayesi yapıyor. Mesela yağmur geliyor. Yağmuru zahiren intac eden esbab. Yağmuru zahiren intac eden esbab nedir? Suyun bir kısım kanunlarla hareket etmesi, buharlaşması, soğuması, işte katre katre gelmesi. Mesela bu gibi şeyler nedir? Kanunlardır, zahiri sebeplerdir mesela. Bunların hiçbirisi hayvanatı düşünüp, onlara acıyıp, merhamet etmekten ne kadar uzak olduğu malumdur. Hiçbir sebep, tesadüf rüzgarları, kör, sağır tabiat insanı düşünmez, canlı mahlukatı düşünmez, onlara acımaz değil mi? Bunu biliyoruz, herkes bunu kabul ediyor. Öyleyse nedir? Demek hayvanatı halk eden, hayvanatı yaratan ve rızıklarını taahhüt eden bir Halık-ı Rahim'in hikmetiyle imdada gönderiliyor. Hatta yağmura rahmet deniliyor. Çünkü çok asar rahmet ve faydeleri tazammun ettiğinden, çok rahmet eserlerini ve faydaları tazammun ettiğinden, içerdiğinden, barındırdığından, güya yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, adeta yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, takattur etmiş, katre katre, damla damla geliyor rahmeti. Böyle adeta damla damla ne yapıyor? Gönderiyor. Başını kıracak şekilde değil, başını okşayacak şekilde gönderiyor, değil mi? Hem bütün mahlukatın yüzüne tebessüm eden bütün zinetli nebatat, zinetli bitkiler ve hayvanattaki tezyinat ve gösterişler bilbedahe perde-i gayb arkasında bu süslü ve güzel sanatlar ile kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bildirmek isteyen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine delalet ederler. Bütün mahlukatın yüzüne tebessüm eden, Gülümseyen, o gülümseme kime karşı değil mi? O güzel göz verilmiş mesela. O göze karşı da o güzel manzara verilmiş. Adeta gülümsüyor. Bakıp ondaki sanatı görüp tefekkür etmemizi istiyor. Kendisi farkında olsa veya olmasa değil mi? Cenab-ı Hak o şekilde halk etmiş, yaratmış. Evet, tebessüm eden bütün zinetli nebatat ve hayvanattaki tezyinat ve gösterişler bilbedahe perde-i gayb arkasında bu süslü ve güzel sanatlar ile kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bildirmek isteyen, demek ki arkadaki perde arkasındaki zat ne istiyor? Kendini tanıttırmak, sevdirmek, bildirmek isteyen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine delalet ederler. Kendini tanıttırmak, bildirmek, sevdirmek isteyen Zat-ı Zülcelal'in vücudunun gerekliliğine, lüzumuna, birliğine delalet ederler. Demek eşyadaki süslü vaziyetler, gösterişli keyfiyetler, tanıttırmak ve sevdirmek sıfatlarına katiyen delalet eder. Sevdirmek ve tanıttırmak sıfatları ise bilbedahe, vedud, ma'ruf, bir sani kadirin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet eder. Bu Haşir Risalesindeki bir kısım var. Onu da böyle ilaveten okuyalım inşallah. İkinci hakikatin sonunda geçiyor. Hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıttırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde karşılığında insan ibadetle kendini ona sevdirmese, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdle ona hürmet etmezse, cezasız kalsın, başıboş bırakılsın. O izzet, gayret sahibi Zat-ı Zülcelal bir dar mücazat, ceza yeri, karşılık yeri hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman-ı Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek ve sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar mükafatı, bir saadet-i ebediyeyi vermesin. Hiç mümkün müdür? Tabii ki değildir. Cenab-ı Hak her şeyin karşılığını verecektir. İbadetle, imanla mukabele edenlere de karşılık verecektir. Değil mi? Tanımamakla, isyanla mukabelede bulunanlara da karşılığını Verecektir. Madem tanıttırmak istiyor, bildirmek istiyor, kendini gösteriyor. Öyleyse tanımakla, imanla, ubudiyetle mukabele etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak bizleri bu şekilde mukabele edenlerden eylesin. Elhasılla tekrar hem bir özetleyip konuyu tamamlamış oluyor. Orayla bitirelim inşallah. Elhasıl sebep gayet adi, aciz ve ona isnat edilen müsebbep ise ne? Nasıl? Gayet sanatlı ve kıymetli olduğundan sebebi azleder, ortadan kaldırır. Hem müsebbebin gayesi, faydası dahi cahil, camit, cansız olan esbabı ortadan atar. Bir sani hakimin eline teslim eder. Hem müsebbebin yüzündeki tezyinat ve maharetler kendi kudretini zişuurlara bildirmek isteyen ve kendini sevdirmek arzu eden bir sani hakime işaret eder. Ey esbab perest biçare! Bu üç mühim hakikati ne ile izah edebilirsin? Sen nasıl kendini kandırabilirsin? Aklın varsa esbab perdesini yırt, vahdehu la şerike lehde hadsiz evhamdan kurtul. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.